Aksu Turizm'den Veli ile birlikteyiz. Veli, e, mükemmel mücadele dolu bir maçtan mağlubiyetle ayrıldınız. E, maç ortadaydı benim gözümde. İki taraf da hak ettiğini hak etti düşünüyorum ben maçı. Ama bir puan, e, bir golle mağlubiyet geldi. Neler söylemek istersin?
Dediklerin tamamen doğru. Yani hakikaten güzel maç oldu. Ee, bir farkla mağlup olduk. Çok keyifli maçtı. Yenildik ama hakikaten maçtan, futboldan keyif aldık. Ee, şimdi bizler de kaçırdık. Ee, kaçan pozisyonlarımız oldu. Rakibin de aynı şekilde son dakikalarda çok yüzde yüz gol şansları vardı. Onları kaçırdılar. Ee, fakat bizim hani kendi aramızda böyle mücadelemizi koyduk ama bir eksikliğimiz vardı. Onu da artık kendi içimize gidereceğiz. Çünkü bir bağlantı, yani forvetle defans arasında bir bağlantıyı kuramadık. Ee, mağlup olduk ama e, keyif aldık yani hakikaten futboldan keyif aldık. Ortada futbol vardı. Artık önümüzdeki maçlara diyelim. Ee,
Playoff mücadelesinde başarılar diliyorum ayrıca.
sağ olasın, eyvallah, ayağına sağlık senin de. İnşallah önümüzdeki maçlarda daha da iyi olacağız yani. Eyvallah.
Başarılar diliyorum.
Görüşürüz.
Ankara Saint Germain'den Fatih ile birlikteyiz maç sonrasında. Fatih, çok kıran kırana geçen bir maç mücadele vardı sahada. İki takım da baskısını hiç eksiltmedi. Ee, ama bir farkla galibiyetle çıkmayı başardınız.
Evet. Yani biz, ben şaşkınım açıkçası.
Yorumlarını alabilir miyim?
Ee, ilk yarıda e, önde kapatmıştık. İkinci yarıda da e, zar zor götürdük.
İnanılmaz goller, şey pozisyonlar kaçırdınız.
Evet, sabahtan beri çekiyoruz çekiyoruz olmuyor. Bir tane çektim oldu. Güzel oldu. Ee, bir farkla kazandık. Yani aslında oynadığımız oyun kötü değildi ama skoru daha farklı bekliyordum. Rakip ka- takımın kalecisi yani gerçekten çok kesinlikle maçın adamı kalecidir bence.
Kaleci Habib e, günündeydi bugün.
Yani skor çok açılabilirdi ama kalecileri çok başarılıydı gerçekten. Mutluyuz. Bundan sonra e, Ay Yıldız Team'in puan kaybetmesini bekleyeceğiz. Ondan sonra da playoff'lar ya da direkt yarı finaller inşallah.
Umarım umduğunuzu bulursunuz. Başarılar diliyorum ilerleyen maçlarınızda.